Bir pantolon için elli bin kilometre e, yol tepiliyor. Çünkü şey ham maddesi toplanıyor. Oradan imal ediliyor falan. Ve bunun için otuz kilogram karbondioksit harcanıyor. sekiz bin litre su ihtiyacı var. Ve her saniye dünyada altmış tane kot pantolon satılıyor. Yani bunları bir de altmışla çarpacağım. Çok büyük sanayi ürünlerini görüyorsun şu anda. Sanayileşmenin getirdiği harcamaları dünyayı nasıl tükettiğini görüyorsun. İnsan yapımı şeylerin fazlalığını gösteriyor. dört yüz bin yıl önce, iki yüz bin yıl önce ve sanayi çağında artık iyice insan yapımı e, ürünler çoğalıyor. Bu plastik eldivenin yok olması için dört yüz elli ile altı yüz yıl gerekiyor. Bunun dört yüz elli yılda
Bu da dört yüz elli.
parçalanıyor. Bu arkadaşlar da
Ölümsüz.
huge garbage ya, bu şekilde parça parça geziniyor dünyanın sürekli. Bu arkadaş mikroplastikler her yerde diyor, dağılmış şekilde ocean'da. Ee, bu da deniz analarına
Maalesef çok zarar veriyor. Şu an burada gerçek arılar sergileniyor. Görüyor musunuz? Ve nüfusunun nasıl azaldığından bahsediliyor. Bunun anlamının farkında mısınız? Yani farkında olmayan insanlara söylüyorum. Dünyayı öldürüyorsunuz. Arıları değil. Birazcık dikkat etmek gerekli. Aa, panda mı?
Bao Bao diye bir hayvan herhalde nesli tükendiği için böyle.
Ee, Giant panda diyor. Aa. <laughs> Aa.
Yazıyor.
Hey, şunun tatlılığına bakın. Tabii böyle çok tatlı. Ama gerçekte de çok tatlılar ya.
Gerçekten çok tatlı.
Hey. Of of of. Bunların beslenme saatleri, hele iğnesi geldiğinde. Ay Allah'ım ne tatlı oluyorlar. Sürekli düşüyorlar.
Biraz fazla fazla.
Çocuk gibi ya. Çok acayip canlılar var. Daha bilmediğimiz neler var kim bilir.
Hipo bunlar ya. He yavrusu.
<laughs>
Bunları karpuz atıyorsun, karpuz diye yiyor elmayı. Elma, elma da değil, bayağı elma şeker yiyor.
Üf, üf, şuna bak.
Tek tek karpuz yiyor diyorum ben sana ya. Isırıyor yiyor.
Öyle diyorsun da. Yine de.
Dermoplastikçilerin çalışma yöntemlerinde heykeltıraşlığın birçok ögesini görmek mümkündür. Önce hayvanın normal büyüklüğünde ve kilden bir modeli çıkarılır. Bu modele her türlü anatomik incelikler, deri altındaki adale aparesi de dahil olmak üzere gösterilmeye çalışılır. Kilden yapılma bu modelden alçı kalıbı çıkarılır ve son olarak da terzi elinden çıkmış ölçülü elbise gibi hayvanın postu bu kalıbın üzerine çekilir. Burada sergilenen erkek gergedan bin sekiz yüz yetmiş iki ila bin dokuz yüz dokuz yılları arasında Berlin Hayvanat Bahçesi'nde yaşamıştır. Berlin Zooloji Bahçesi'nde yaşadığı sürece bu zırhlı gergedanın birçok kez boynuzu düşmüş ve yerine yine yenisi çıkmıştır. Boynuz düşmesinin o zamanlar doğal bir olay olduğu sanılmıştı. Bugün ise boynuzun hastalık veya yaralanma nedeniyle düştüğü tahmin edilmektedir.
Ya en sevdiğim hayvan galiba.
bin dokuz yüzlü yıllarda yapılmış biliyor musun bu?
En korktuklarımdan bir tanesi. Beyaz kütük kutup ayısı.
Hı hı. Çok zekiler. Çok hızlılar.
Evet, aşırı zekiler, çok tatlı gözüküyorlar ama aman. Aman diyeyim.
Bak seninkiler. Yukarıdan şurada. Tam sen.
Ay, çok tatlısınız ama uzaktan.
Ve donuk.
<laughs> Ve donukken. Yok, yaşasınlar ama
Bu uzak.
uzak olsunlar.
Ben bakmaya bile dayanamıyorum bunlara. Aa.
Bunlar eski, çok tarihi şeyler, hayvanlar. Daha doğrusu tarihi doldurmalar. bin dokuz yüzlü yıllardaki müzeden kalan eşyalar bunlar. Yenilenmemiş.
Ben şu düğmeye basınca çat, kapılar açıldı. Nereye giriyoruz biz? Burası buz gibi.
Evet, hızlı gezelim biz.
Aa, aynen burayı hızlı gezmemiz gerekiyor. İşte bunlar gerçek. O kadar büyük ki görüyorsunuz değil mi rafları arkada. Hepsini tek tek incelemek isterdim. Değişik değişik renkte içinde bulundukları sular acaba neden? <laughs> Sarılıyor gibi. Ay! Kaç çeşit vatos var. Hepsini görmemiz mümkün değil. otuz milyon çeşidi varmış burada. Zaten bakın yukarılara kadar buraları göremiyoruz ki. Aa.
Birçok zoolojik muhafaza alanında preparatlar alkol içinde
Hmm, alkol içinde korunup saklanıyormuş.
koleksiyon koleksiyonlara vardır. Böyle bir koleksiyondan bir bölümü burada gezip görebilirsiniz. Yüksekliği üç metreyi bulan raflarda balık koleksiyonu, bilimsel terimiyle söyleyecek olursak ihtiyolojik sıvılı koleksiyon bulunmaktadır. Bunun üzerinde de herpetolojik koleksiyon vardır ki burada amfibi ve sürüngen türleri vardır.
Her giren aynı tepki veriyor çünkü içerisi gerçekten buz gibi. Ama iyi oldu. Iy, ben burayı gezemem.
Nesi var? Kocaman ya, gerçek gibi.
Üf, tiksiniyorum görmekten bile.
Tamam gel.
Hmm. Yani şöyle pıt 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 çekiyorum bakmadan artık ne çıkarsa.
Kurguyu nasıl yapacaksın diyeceksiniz değil mi? Bilmiyorum. Tamam, bitti. Çok komiksin be. Hiç tipinden haberin var mı acaba? Bakıyorsun çipil çipil.
Şurada görünen B Müzeler Adası. Şöyle parmağımı sokacağım. Heh. B Müzeler Adası ve diğer yerlerde gene kalenin içi gibi düşünebilirsiniz. Sağda solda yerleşim yerleri var. Onun dışında sadece tarlalar. Yıl bin yedi yüz otuz yedi. O zaman Berlin haritası böyleymiş. Ağustos bin dokuz yüz sekizde bu şekilde bir haritası varmış. Gayet şu anki haline benziyor. Tabii dışarıda herhangi bir yerleşim yeri yok.
En başta Charlottenburg var. Orada da altın heykel var. Sonra Unter den Linden ve bu şekilde artık uzaklaşıyor. Yani şöyle tam bir yatay harita aslında. Çok güzel olmuş.
Evet, bin dokuz yüz sekiz yılında oluyor bu olaylar.
Plan von Berlin. Ay. Çok parlıyor ya.
Buradan çeksene.
Şimdi güneşe olan uzaklıklarına göre ilerliyoruz ve başladık. En yakın Merkür,
Große Sterne Entstehungsgebiete unserer Galaxis.
Venüs,
Wir verlassen die Milchstraße.
Erde, Mars,
Der galaktische Nachbar heißt Andromeda-Nebel. Es ist ebenfalls eine Spiralgalaxie.
Güneş,
Diese Galaxien sind Teil einer Ansammlung von zweitausend Galaxien, der sogenannten Virgo-Superhaufen. Die Galaxien sind im Kosmos nicht gleichmäßig verteilt, sondern konzentrieren sich in wabenartigen Filamenten.
Andromeda.
hundert Milliarden Galaxien mit jeweils vielen Milliarden Sternen.
Ve şurada da izleniyor.
Das ist unser Universum.
Müthiş yapmışlar. Aydan gelen bir toz numunesinin plastik bir reçineyle kaplanmış halini görüyoruz şu anda. Umarım ki görebiliyorsunuzdur.
Das Universum wird durchsichtig und besteht nun aus
Wasserstoff und Helium. Doch das Gas ist ungleichmäßig verteilt. Dichte Regionen üben eine hohe Anziehungskraft aus und ziehen noch mehr Gas zusammen. Daraus entstehen die ersten Sterne, die rasch wieder explodieren. Ansammlungen gleich alter Sterne, die aus Wasserstoff und Helium bestehen, formen erste Kugelsternhaufen und kleine Galaxien.
Büyük patlamadan bahsediyor.
Durchdringen sich und verschmelzen zu neuen, großen Galaxien.
Gidiyor, çarpışıyor, birbiri içinden geçerek yeni ve daha büyük galaksilere kaynaşıyorlar.
Das Resultat sind Spiralgalaxien wie unsere Milchstraße, die aus hundert Milliarden Sternen besteht.
Sonuç, Samanyolumuz gibi yüz milyar yıldızdan oluşan bir sarmal galaksi.
Ein Teil der Sterne ist im hell leuchtenden galaktischen Zentrum konzentriert, von dem eine große Anziehungskraft ausgeht.
Yıldızların bir bölüğü galaksinin çok parlayan merkezinde toplanmış. Bunların kütle çekim gücü o kadar şiddetli ki ışık bile buraya bir kez girince bir daha oradan dışarı çıkamıyor.
Selbst Licht gerät in dessen Sog und kann nicht mehr verlassen. Wir blicken auf ein schwarzes Loch.
Sözünü ettiğimiz bir kara deliktir.
In den Spiralarmen der Galaxien entstehen laufend neue Sterne.
Galaksilerin sarmal kolunda sürekli olarak yeni yıldızlar oluşur.
Die Energie
Bunların parlamalarını sağlayan enerji hidrojenin helyuma dönüşmesinden elde edilir.
aus der Verschmelzung gewonnen, diese Prozesse dauern noch heute an.
Bu süreçler günümüzde de devam etmektedir.
Doch in großen Sternen ist Wasserstoff schnell verbraucht.
Ama büyük yıldızlarda hidrojen miktarı daha çabuk tükenir. Basınç ve ısı bunlarda o kadar yüksektir ki daha ağır elementler oluşur.
Und Temperaturen sind so hoch, dass immer schwerere Elemente gebildet werden.
Sonunda yıldız kendi merkezine doğru çökerek süpernova olarak patlar. Gaz ve tozdan oluşan örtüsü yeni kuşak yıldızlara malzeme olur. Yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce galaksimizde bir gaz bulutu bir araya gelerek yoğunlaştı. Merkezinde yeni bir yıldız yanmaya başladı. Güneşimiz. Onu çevreleyen tepsi gibi toz düzleminde toz parçacıkları gittikçe daha büyük yığınlar oluşturdu. Son olarak bu yığınlar arasındaki çarpışma ve birleşmeler sayesinde gezegenler ortaya çıktı. Devasa bir çarpışma dünyayı temelinden sarstı. Çarpışma sonucu uzaya fırlatılan kayaçlar gezegenin çevresinde dönmeye başladı ve giderek ay şeklini aldı. Akıcı akkor halindeki yer kabuğu çok yavaş sertleşebildi. Çünkü dünyaya devamlı olarak asteroid denen büyük gezegenimsiler düşüyordu. Zamanla ilk okyanuslar ve atmosfer oluştu.
Und eine Atmosphäre aus.
Ana kara levhaları hareket ettiğinden yükselme göstererek dağları oluşturdular. Yosunlar ve bakteriler dünyayı sardı, atmosferdeki oksijen oranını arttırdılar. Oksijen, evrimin bundan sonraki aşaması için bir temel oluşturdu. Hayat, karada ve havada olmak üzere gelişmeye ve çeşitlenmeye başladı. Zaman içindeki gezimize burada son verelim.
Durch die Zeit.
Hello. <laughs> Yay.
Wir verlassen unseren Heimatplaneten und begeben uns auf eine Reise durch den Raum.
Yurdumuz olan gezegenimizi terk edip şimdi uzayda bir yolculuğa çıkalım.
Der Mond ist von unzähligen Kratern übersät.
Ay yüzeyinde sayısız kraterler mevcuttur.
Unser Wetternachbarplanet Mars ist eine Kältewüste, tiefe Canyons und hohe Vulkanketten sein Antlitz.
Kızıl komşumuz Mars ise soğuk bir çöl, derin kanyonlar ve yüksek volkanlar çehresini biçimlemiştir.
Wir erreichen den Asteroidengürtel.
Şimdi de asteroidler yani gezegenimsiler kuşağına geldik.
Über zweihunderttausend Kugelsterne hier Bruchstücke von ihnen treffen
Burada iki yüz binden fazla kütle ortalıkta fır dönüyor. Satürn, Zühal gezegeni ise onu çevreleyen toz halkalarıyla ünlüdür. Uranüs ile Neptün dış gezegenlerdir.
Uranus und Neptun sind die äußeren Planeten.
Güneş bunların yüzeyini sadece eksi iki yüz santigrat dereceye kadar ısıtabiliyor.
Die Sonne beobachtet
Güneş sistemimizi terk etmeden önce buzdan oluşan ve birçok kuyruklu yıldızın yurdu olan Oort bulutunu geçmemiz gerekiyor. Güneşin yıldız komşusu, Güney gökküresinin en parlak yıldızı olan Alpha Centauri'dir. O aynı zamanda bir yıldız üçlüsüdür. Türkçesi ak yıldız olan Sirius, Güneşimizden yirmi altı kat daha parlaktır. Ona eşlik eden yıldız yakıtını tükettiğinden beyaz cüce yıldız haline gelmiştir. Orion, avcı takım yıldızının en parlak yıldızı Beytülcevza yani İkizler Evi adındaki yıldızıdır. Bu yıldız bir üst dev grubu kırmızı yıldız olup güneşimizden sekiz yüz kat daha büyük, on bin kat daha parlaktır. yüz bin ışık yılı büyüklüğündeki Samanyolumuzun engin derinliklerinde yol almaya devam ediyoruz. Galaksimizin sarmal kolları yıldızların oluştuğu alanlardır. Şimdi galaksimiz Samanyolu'nu terk ediyoruz. Galaktik komşumuz Andromeda Nebulözüdür. O da bir sarmal galaksidir. Bu galaksiler iki bin galaksinin oluşturduğu Virgo süper kümesinin bir parçasıdır. Galaksiler evrende tek biçimli dağılmazlar. Petek şeklinde filamentler halinde toplanmıştır.
Bilmem kaç bin yıl önce böyle bir canlı yaşamışmış.
Adı ne?
T-Rex.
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 İşte o gerçekte boyu bu. Aşkım bir yanına kadar gider misin?
Ha, çok acayip. Tamamen duyuyorsun her şeyi. Sen böyle bir şey düşünebiliyor musun?
Valla aklına gelmeyen başına gelir insanın.
Ben var ya üf, üf diyorum. Bak korkudan. Mesela bundan daha az korkuyorum.
İnsanoğlu dünyayı keşfe çıktığında bilerek ya da bilmeyerek bitki ve hayvanların doğal yayılma sınırlarının çok ötesine yayılmalarına yol açmıştır. Neozon denilen bu gönüllü olmayan yeni yerleşimcilerin çoğu yabancı bir ortamda oranın yerleşik ve uyum sağlamış canlılarına yenilmiş ve kalıcı olamamışlardır.
Burada biyolojik çeşitlilik duvarında gördüğünüz etkileyici tür çeşitliliği yine de yaşamdaki çeşitlilik zenginliğinin sadece küçük bir kesitidir. Bu duvarda kaç hayvan görüldüğünü bir tahmin etmeye çalışın. Sizce kaç tane?
on bin.
Burada üç binden fazla hayvan sergileniyor.
altmış
Çoğunluğu orijinaldir, yani doldurulmuş gerçek hayvanlardır. Bazı hayvan grupları, örneğin balıklar, amfibiler ve sürüngenler sadece alkol gibi sıvıların içinde muhafaza edilebilmektedir. Burada gördüğünüz tüm hayvan türleri günümüzde de yaşamaktadır. Burada ilk bakışta göründüğünden farklı olarak gerçekte dünyadaki türlerin çoğu böceklerden oluşmaktadır. Böceklerin içinde de kın kanatlılar üç yüz altmış bin türle en çok çeşide sahip sınıfı oluşturur. Bir karşılaştırma yapacak olursak sadece yaklaşık beş bin dört yüz memeli hayvan türü ve yaklaşık dokuz bin dokuz yüz kuş türü olduğunu görürüz.
Şimdi Hof diye bir yere girdik. Aşırı güzel. Meksika restoranı var. Yün satan yer var. Garip garip tipler takılıyor. Her telden insan var demek istiyorum yani. Çok hoş bir yer.
Şimdi çıkalım mı? Sokağa gösterelim.
Şurada da Galerie Berlin var. Hof Berlin Kunst.
Çok güzel. Sol taraf Meksika mutfağı, sağ taraf Arap mutfağı. Değişik kafalar. Ve yukarıda da iş hanları.
Yok. Camlarını görmen lazım. Gelir misin?
İnanır mısınız yine yeşillik var. Çok şaşırdık değil mi? İyiymiş.
Bu da eve var.
Çok güzel içerilere.
Burgerler var. Ben buradan bir cheeseburger alırım.
Ah.